Tekrardan merhabalar. Uzunca bir zamandan sonra bugün başlıktan da anladığınız gibi kitap konuşacağız. Ee, çok uzun zamandır kitap konuşmuyorum gibi hissediyorum ki bir kitap kanalı ama araya biliyorsunuz bayağı bir vloglar girdi. Ee, o yüzden kitap konuşmayı özledim açıkçası. Ee, son dönemlerde e, çok da kitap okuyabildiğimi söyleyemeyeceğim, zaten takip edenler biliyorlar. Ee, bu yaz pek verimli geçmedi açıkçası benim adıma. E, ama en son e, Türkiye'de biliyorsunuz bir kitap alışverişi yaptım. E, o aldığım kitaplar beni bayağı bir böyle heyecanlandıran kitaplar oldu. E, o yüzden önümüzdeki dönemlerde tekrar e, eskisi gibi böyle daha yoğun e, kitap okuduğum e, günler geçirmek istiyorum. Eylül'ün de son üç haftası okulum tatil. O yüzden de daha bol vakit bulabileceğime inanıyorum. Böyle sizin nasıl geçti yaz tatiliniz, neler yaptınız, neler okudunuz? Ee, okuduğunuz favori kitaplarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki kitap alışverişi yapacağım zaman sizin önerilerinizi mutlaka dikkate alıyorum. Yorumlara e, gidiyorum geriye doğru ve oralarda bakıyorum e, hangi kitaplar önerilmiş diye. E, hoş uzunca bir süre kitap alışverişi yapmayacağım ama yani o, o da bir şey, hani o da bir gerçek. Sizlerle son dönemlerde okuduğum, son dönemlerden kastım da Temmuz, Ağustos ve e, Eylül'ün birkaç günü. Bugün ayın beşi, beş Eylül. E, Eylül'ün ilk birkaç günde okuduğum kitapları paylaşacağım. Çok saçma şöyle bir şey geliştirdim. O ayın kitaplarını YouTube'da anlatmadan yeni ayın kitaplarına başlayamıyorum gibi, sanki böyle garip bir şey. E, o yüzden bu iki günde okuduğum, pardon bu beş günde okuduğum videoları, e, kitabı da bu videoya dahil etmek istedim. Bundan sonra, bu videodan sonra okuyacağım kitaplarda Eylül okumalarım olacak. Şimdi bazıları e, fiziken elimde olan kitaplar, çoğunluğunu Kindle'dan okudum. E, unutmamak için de e, notlar aldım kitaplarla alakalı. E, şimdi dilerseniz anlatmaya başlayayım. E, sondan geriye doğru gitmek istiyorum. Daha bugün bitirdiğim bir kitapla başlamak istiyorum aslında. Şunu şöyle alayım. Son alışveriş videomu izleyenler bilirler. E, Kramp isimli bu kitap oldu. E, Maria Jose Ferrada isimli yazarın, yazarı hiç bilmiyorum, daha önce herhangi bir kitabını okumamıştım. Ee, bu arada bu kitabı anlatmaya başlamadan önce şunu söylemem gerekiyor. Bugün o kadar e, hassas ve duygusal bir günümdeyim ki şu an saat böyle e, bir falan ve üç kez ağladım yani şimdiye kadar. Öyle diyorum, bu cumartesi mi pazar mı ne, bir tutulma mı varmış ne, onun e, şey etkisi galiba. Biraz böyle kafam zihnimde inanılmaz e, sisli ve puslu gibi.
Ee, umarım böyle kitapları doğru düzgün anlatabilirim size. Her neyse, o ağlamak değil de gözlerim doldu diyeyim kitabın sonunda. yüz üç sayfadan oluşan çok kısa ve bence bu kadar az sayfada anlatılabilecek çok güzel bir hikayeydi. Bir kız çocuğunun ağzından onun hayatını ve babasıyla olan ilişkisini yoğunluklu olarak, annesi de tabii dahil ama bir kız çocuğunun ağzından babasıyla olan ilişkisini okuyoruz. Şey çok seviyorum, böyle hikayeleri çocukların ağzından ve onların gözünden okumayı çok seviyorum. Onların dili düşünülerek yazıldığı için galiba okuması da çok kolay ve çok akıcıydı. E, kitap zaten kısa dediğim gibi ama şöyle de küçük küçük kısa kısa bölümlerden oluşuyor. O yüzden okuması da çok kolay. E, çok sevdiğim, çok etkilendiğim bir kitap oldu. E, ya çok etkilendiğim derken Etkilendiğim derken şöyle, beni bir süredir takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Ben böyle çok kitaplarda ağlayabilen bir insan değilim. Ama dediğim gibi bugün bu gökyüzünün etkisi midir, kitabın etkisi midir bilemiyorum ama gözlerimin dolmasına neden olan bir kitap oldu. Ee, böyle bir oturuşta okuyabileceğiniz, kolay okunabilen, e, özellikle böyle bu dönem, hani yaz dönemi biraz daha dikkatimizin, dikkatimizi çok veremediğimiz ve okumakta zorlandığımız dönemlerde belki okuyabileceğimiz bir e, kitap. Bunu e, bir öneriyle almıştım zaten. Gerçekten de çok hoşuma giden bir kitap oldu. E, öneririm ilgilisine. Bir tanesi bu. Şöyle yapalım. Bundan önce gene o alışveriş videomda gördüğünüz Monsieur İbrahim ve Kur'an'ın Çiçekleri isimli bu kitap oldu. Ya bu kitabı da inanılmaz beğendim. Ya bu kitap çok kısa. Kaç sayfa? Ne kadar çok ya dedim. elli beş sayfada bir hikaye ne kadar güzel anlatılabilirse o kadar güzel anlatılmıştı. Bu kitap için e, tek bir kelime söylemem gerekirse çok naif bir kitaptı. Kitabın konusundan bahsetmem gerekirse de e, Yahudi bir çocukla Müslüman bir bakkalın ilişkisini okuyoruz. E, bu kitaptan çok etkilendim. Gerçekten e, bu videoda <laughs> tutup ağlamam inşallah. Bu kitabı e, gerçekten öneririm herkese. Bu video büyük bir ihtimalle böyle çok e, edit edit böyle hani kesik kesik olacak. Çünkü cümlelerimi toparlamakta çok zorlanıyorum. Ee, şundan bahsetmek istiyorum. Ee, bana göre nacizane bir yazar düşüncelerini bu kadar güzel, bu kadar duygusal ve bu kadar etkili bir biçimde elli beş sayfada anlatabiliyorsa bu benim için gerçekten bir başarı. Tabii ki hani edebiyat E, ya okuduğumuz edebi eserlerin başarısı e, kitabın kısalığına, uzunluğuna tabii ki bakmıyor ama söylemek istediğim hani e, anlatılmak istenen şeyin daha kısıtlı e, bir sayfa sayısına, daha kısıtlı kelimelerle verilmesi bence yazarın kelimeleri de ne kadar güzel kullanabildiğini gösteriyor. E, bu da benim böyle nacizane bir düşüncem olsun. Bu kitabı e, gerçekten öneriyorum. Beğenmeyen bilmiyorum olacağını hiç düşünmüyorum. Kitapla alakalı yorumlara bakmadım. Hani beğenmeyen var mı bilmiyorum ama e, çok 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 sevdiğim bir kitap oldu gerçekten. Şimdi sıradaki kitabımız, bu arada iPad'i önüme aldım çünkü e, bazı kitaplar, bazı kitaplarla alakalı böyle notlar aldım unutmamak için. Bir sonraki kitap Gezgin Ruhlar, Cecil Pin'den. Bunu da Melikşah Bey'in videosunda görüp almıştım. Hatta böyle Amazon'da bir indirim kodu gibi bir şey vardı. Onunla beraber aldım. Bunu alışveriş videomdan sonra aldığım için görmediniz. Bu kitap da aslında bir göç hikayesi ve bir yas hikayesi diyebilirim, ikisi beraber. Ben yasa dair çok fazla okuma yapmadım. Ama Melikşah Bey'in videosunda dinlediğim kadarıyla çok daha fazla etkileneceğimi düşünmüştüm bu kitaptan. Beğendiğim bir kitap oldu ama çok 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 fazla etkilendiğim bir kitap olmadı aslında. Üç tane kardeşin hikayesini okuyoruz. Ülkelerinden nasıl göçmek zorunda kaldıkları ve göç sırasında yaşanan bazı olaylara dair şey okuyoruz, yani yaşananları okuyoruz. Oldukça kolay okunan ve akıcı bir kitaptı. Dediğim gibi ben yasa dair dedim mi <laughs> hatırlamıyorum ama ben yasa dair çok fazla okuma yapmadım. Ama kitabın arkasındaki şu cümle beni çok fazla etkiledi. O yüzden o kısmı sizinle paylaşmak istiyorum. Başkalarının gözünde yas tutmanın doğru, münasip bir yolu var. Ne çok az ne çok fazla. Ama yasın perdelerin gerisinde tutulan bir kısmı da var. Sadece bize ve ölene ait bir kısmı. Bir kısım. Ee, bilmiyorum, bu sözde, bu cümlede beni oldukça fazla etkiledi. Ee, başka ne not almışım? Hmm. Kitapta herhangi bir ajitasyon e, yoktu. Evet, onu onu yazmışım. Normalde böyle hani e, göç ve yas deyince biraz daha belki e, ajitasyonun herhalde işin içine girebileceğini düşündüm ama e, çok böyle şey bir yerden yazılmıştı. Hani hmm, mesafeli bir yerden mi diyeyim acaba, kelime o mu olur bilmiyorum ama bir şekilde de nedense karakterlerle çok fazla bağ kuramadım. Belki o mesafeden, yazarın dilinden kaynaklı olabilir.
E, ama sonuç olarak beğendiğim, çok kısa sürede e, okuduğum, iki günde falan bitirdim galiba. Bu konularda okuma yapmayı e, seviyorsanız e, bahsettiğim temalarda hoşunuza e, gidebileceğini düşündüğüm bir kitap. Women's Prize for Fiction iki bin yirmi üç adayı bir kitapmış. E, ilgilisine bunu da önermiş olayım. Şimdi birkaç tane kitabı Kindle'dan okudum. Oradan devam edeceğim. Sizlerden gelen bir öneriyle e, okuduğum bir kitap oldu. De Profundis isimli kitabı okudum. Kitapta e, Oscar Wilde'ın arkadaşına yazdığı bir mektubu okuyoruz hapishaneden. E, ama kitabı okumayı bitirdiğimde şey de düşündüm. Mektubu yazdığı arkadaşı bu mektubu hiç okumuyor. E, okuyamıyor yani. E, ve dedim ki bu kadar güzel yazılmış bir metni e, yazılan kişi nasıl okuyamaz? Yani çok üzücü gerçekten. E, bir yandan da notlarıma bakıyorum, şey demişim. Kelimelerin bu kadar güzel kullanıldığı, bir insanın kendini, duygularını bu kadar güzel ifade edebildiği bir metni bayağıdır okumamışım demişim. Gerçekten de öyle. E, kitabın kitabı böyle iki kısım gibi e, böldüm kafamda. Kitap öyle değil. Ben kendimce böldüm. İlk kısımda biraz daha arkadaşıyla yaşadığı spesifik olaylara dair e, konuşmalar, yani anlatılar var. İşte hani şöyle olmuştu, ben orada böyle hissetmiştim, İşte sen bana bunu yaptın, şöyle böyle tarzında. E, ama gene de olayları da anlattığı için yazar, hani böyle çok Fransız kalmıyorsunuz. Yani hani sadece e, yaşanan olayın üstüne duyguları değil, yaşanan olayları da anlattığı için hani o yazarın e, bahsettiği duygular, düşünceler nereden geliyor, olayı da okuduğunuz için bir şeye oturtabiliyorsunuz. Kitabın bana göre ikinci kısım dediğim gibi orada da yazarın aslında hayata dair, hapishane günlerine dair, dine, dostluğa, felsefeye, hatta mitolojiye dair yorumlarını okuyorsunuz. E, o kısım benim için çok daha keyifli oldu. Kitapta altını çizdiğim çok fazla yer oldu. E, hatta bulabilirsem burada, e, bilmiyorum bulabilir miyim? Bir kısmını da hatta böyle Instagram'da şey yaptım, story olarak attım. Kindle'la da henüz tam şey yapamadım arkadaşlar. E, tam böyle bir alışamadım. E, her neyse dediğim gibi altını çizdiğim e, çok güzel cümleler vardı. Çok anlamlı cümleler vardı. E, gerçekten ben de bu kitabı öneririm. Okuması e, görece kolay, akıcı bir kitaptı. Ben çok mektup okuduğumu hatırlamıyorum daha önce. E, ama böyle hani mektup olduğunu bilerek de almadım açıkçası bu kitabı. E, Bu kitabı kimler okuyabilir, kimler alabilir e, ya da Kindle'dan okuyabilir? Eğer hayata dair okumalar yapmayı seviyorsanız ve işte az önce bahsettiğim konulara dair de böyle hani e, güzel cümleler okumayı seviyorsanız, dolu dolu cümleler okumayı seviyorsanız e, kesinlikle seveceğinizi düşünüyorum. E, size şey hissettirmesin, yani e, işte Oscar Wilde'ın arkadaşına yazdığı mektup e, gibi düşünmeyin. Bundan daha ziyade hayata dair ve dostluğa dair ve birçok konuya dair çıkarımlar da vardı. E, ve kitabı okuduğunuzda şeyi söylüyorsunuz, yani e, kelimeler nasıl bu kadar güzel kullanılabilir? Yani bir insan kendini ne kadar güzel ifade edebiliyor aslında. Hani kızgın da olsanız, kırgın da olsanız doğru kelimeler seçtiğiniz zaman gerçekten e, çok etkili bir anlatım oluyor. Hatta şu anda hatırladım. YouTube'da şey kısmına da kendi profilimde ismini hatırlamıyorum. Böyle postları girdiğim bir yer var. E, oraya da bir tane alıntı paylaşmıştım. Oraya da bakabilirsiniz. E, yetmemiş herhalde sadece Instagram'a paylaşmak. Dolayısıyla bu da çok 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 beğendiğim bir kitap oldu diyebilirim. Şimdi bir sonraki okuduğum kitap da yine e, Kindle'dan okudum. Emile Zola'dan Apartman isimli bu kitap. Bu kitabı nereden buldum? Hmm, yani nereden buldum derken bir öneri olarak gelmemişti ama sanırım Kindle için kitap bakarken denk gelmiştim. Emile Zola'dan ben daha önce Meyhane isimli kitabı okuyup çok sevmiştim biliyorsunuz. E, onu da okumayanlar varsa öneririm. E, çok çok keyifli bir romandı. Bu Apartman isimli romanı da e, on dokuzuncu yüzyıl Fransa'sındaki e, Fransa'sında bir apartmanda geçen olayları okuyoruz aslında, kişileri ve yaşananları. E, ve o dönemki sosyal ve ahlaki yapıya ışık tutan bir kitap. Karakter değil olay okuyoruz demişim. Eğer kar- evet, şöyle şunu not almışım unutmamak için. Eğer siz bir karakteri derinlemesine okumayı ve ta- e, tanımayı istiyorsanız bu kitap belki çok sizlik olmayabilir. Çünkü karakterler çok derinlemesine verilmemişti. Karakterden ziyade olay odaklı bir kitaptı. Ee, birazcık bu kitabı okurken sıkıldığımı söyleyebilirim. Çünkü e, aslında zengin ve soylu olarak geçen kimselerin oturduğu bir apartmanda yaşanan olayları okuyoruz ama biraz böyle artık bir noktada benim için şey döndü. Yani o onunla yattı, bu bununla kalktı, şu şununla şunu yaptı. Yani e, böyle bir hani dedikodu şeyinin içinde gibi hissettim kendimi. Tabii ki aslında kitapta hani verilmek istenen me- mesaj şu: hani bu insanların dışarıya karşı gösterdikleri yaşama tarzları, hayat biçimleriyle aslında kendi içlerinde ne kadar çirkin olaylara ve durumların içinde olduklarını e, gösteren bir e, kitap. Gene o meyhane kitabında da aslında bu tarzda konular, bu tarzda temalar vardı. Bu kitapta, apartman kitabında bu çok daha yoğun bir şekilde e, işlenmişti.
E, o anlamda hani alınacak mesajlar var o dönemin e, sosyal ve ahlaki yapısına dair. E, ama dediğim gibi birazcık bir noktadan sonra artık hani bitmedi yani hep bir işte apartmandaki aynı kişiler çerçevesinde artık kimin kim, kim kimin kimle yatıp kalktığı belli değil ve sürekli bunları okumak bir tık beni sıktı. Bir de gene o dönemin bakış açısında kızlara ve kız çocuklarına olan yaklaşım da beni oldukça rahatsız etti ve şaşırttı. Özellikle kız çocukların kız çocuklarının annelerinin bile kız çocuklarına yapmış olduğu tembihler, işte koca bulma, zengin koca bulma ya da bir erkek ona ilgi gösterirse işte bundan kaçmaması gerektiği gibi gibi. iki bin yirmi beş yılında bu kitabı okuyor olmak, bu kızlara olan yaklaşımı görmek gerçekten sinirlerimi çok hoplatan bir kitap oldu açıkçası. O dönemin zihniyeti de beni çok zorladı bu bakış açısı anlamında. O yüzden bu kitabı önerir miyim? Yani anlattığım konular ilginizi çekiyorsa bir bakmak isterseniz tabii ki bakabilirsiniz ama hani böyle çok çok bana böyle keyif veren bir şey olmadı açıkçası. Öyle bir kitap olmadı diyebilirim. Bir sonraki okuduğum kitap ise çok hoş bir yorum geldi bana. O yorumu da bulursam gene burada bir yere eklerim. E, Jose Saramago'dan Kabil isimli kitaba dair. E, bu yorumu okuduğum zaman zaten direnemezdim yani bu kitaba. Hüs-, e, İstanbul'dan Houston'a gelirken uçak yolculuğunda okudum. Yaklaşık iki iki buçuk saat kadar süren bir okumaydı. Gene Kindle üzerinden okudum. E, yazardan ben daha önce iki tane kitap okudum. E, o yüzden iki tane mi ya? Salladım mı? Bir tane mi? İki tane mi? Ee, her neyse, yazarın diline alışmış olduğumu fark ettim bu kitapla. E, çünkü bilenleriniz vardır aranızda. E, Jose Saramago cümleleri, konuşmaları böyle hani şey, ne derler? Cümle içinde, yani paragraf içinde anlatıyor. O yüzden hani ilk etapta kim konuşuyor, bu cümleyi söyleyen kim gibi birazcık böyle bir kafa karışıklığı yaratmıştı. Bir süre sonra alışıyorsunuz ama bu kitabı okurken de yazarın o anlamda diline alışmış olduğumu fark ettim. Ee, sadece evet şeyi gene notlarıma bakıyorum. Kindle'da, E P U B versiyonunda belki büyük bir ihtimalle yazılı basımda öyle değildir ama inanılmaz fazla yazım yanlışı vardı ve çok rahatsız etti beni okurken. Ki ben normalde çok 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 fazla takılmam yani, hani işte o D D'nın ayrı olmasına falan hani kimileri sinir krizi geçiriyor.
Ben o kadar hani fark ediyorum ama çok da rahatsız olmuyorum. Ama Kindle'daki versiyonunda inanılmaz çok yazım hatası vardı. Çok artık beni e, rahatsız etti. Bir de şey mesela cümle devam ediyor ama paragraf başı şeklinde devam ediyor falan, böyle bir saçmaydı. O yüzden bence mümkünse fiziki olarak kitabı e, edinmenizi öneririm. Kitabın konusu da Kabil ile Habil'in hikayesini e, okuyoruz. Kabil'in e, bakışıyla, yani onun gözünden, penceresinden olayları okuyoruz. Benim açıkçası çok fazla e, dine, tarihe, yani o döneme dair çok fazla bir bilgim yok. E, ama daha önce şeyi okumuştum. İsa'ya göre İncil'i okumuştum. O kitapla da yazar çok fazla tepki almıştı. Bilmiyorum bu kitap için de aynı tepkiyi aldı mı ama e, şeyi anlayabiliyorum. Yani yazarın şeyini çok seviyorum. Hani herkesin böyle genel geçer kabul ettiği dine dair bazı bilgileri sorgulayan, hatta yer yer eleştiren, yer yerde e, dalga geçerek e, anlatan bir üslubu olması böyle dine takık, hani böyle şöyle bakan e, insanları çok fazla rahatsız ediyor olabilir. Ama ben okumaktan gerçekten çok keyif aldım. Bence bu yorumu yaptıracak kadar böyle hani güzel bir kitap hakikaten. Ben dediğim gibi uçuşta tamamladım. Ee, yazarın Yazardan daha önce bir kitap okumadıysanız bence başlangıç için güzel bir kitap olabilir. Ee, İsa'ya göre İncil'dense bu kitapla başlamanızı öneririm. Çünkü şey, e, tabii Körlük ve Görmek kitapları haricinde onlar sanırım en popüler kitapları. Ee, bu kitabı kimler okumasın? Eğer dediğim gibi böyle hani e, tarihe ya da dine dair böyle bazı öğretilere karşı çok kalıplar içindeyseniz, farklı bir şey duymak, farklı bir bakış açısı sizi rahatsız ediyorsa e, bu kitap çok size göre olmayabilir. Ama biraz daha böyle eleştirel bir yerden, biraz daha e, böyle belki yer yer nüktedan bir dille dine dair bir şeyler okumaya okeyseniz o zaman bu kitabı e, önerebilirim. Benim sevdiğim bir kitap oldu. Şimdi Kindle'dan okuduğum son kitaptan bahsedeceğim. Yeraltı Demiryolu. Bu kitabı ben çok daha fazla bir beklentiyle okumuştum açıkçası ama çok fazla nedense beklentimi karşılamadı. Bunda da notlarıma bakacağım çünkü tam olarak neler söyleyeceğimi şey yapamıyorum şu anda. Demişim ki kitap, hikaye bana çok dağınık geldi. İnsanlar, yer, zaman hepsi birbirine girdi. Takip etmekte zorlandım. Eee Ve benim sürükleyen, merak ettiren e, ya da kitabı elime alma isteği uyandıran bir kitap olmadı açıkçası. E, konusunu, konusundan bahsedeyim okumayanlarınız varsa. Ben de bir yerden okuyorum bunu. Dünyada bir başına kalmış bir kadının, Kora'nın dünyaya kafa tutma öyküsü. E, öldürmeyip güçlendiren darbelerin, e, Öde, ödenen ve ödetilen bedellerin öyküsü. Ee, Amerika'nın adeta bağırsaklarını deştiği bu romanda rüya ülkesinin geçmişine uzanıyor ve okurunu uzun zaman terk etmeyecek ilham verici bir mücadele öyküsü anlatılıyor. Büyük Amerika'nın romanı olan bu eserde Amerikan halkının kölelik konusunda geçirdiği sosyolojik değişime ışık tutuluyor demiş. Ee, galiba sineması da varmış, filmi de varmış, bilmiyorum, onu izlemedim. Ee, kölelik geçmişini, e, köleliğin geçmişini günümüz dünyasında anlamamızı sağlayacak şekilde kurgulanmış. Eser bir e, plantasyonda annesi tarafından öksüz bırakılan Cora'nın hayatta kalma öyküsü. E, köle tacirlerinin Afrika baskınlarından biriyle e, Cora'nın anneannesinin vatanından koparılıp köleleştirme süreciyle e, açılıyor. Roman üç kuşak kadının ekseninde ve hayatta e, kalma mücadelesini kovalıyor. Siyahlar, e, tabii ki siyahi insanlar e, ön planda bunlar anlatılırken ve onları ezip geçmeye odaklı bir düzenin anlatıldığı bir kitap. Ya konu kesinlikle çok e, etkileyici, okumamız okumamız gereken ve bilgi sahibi olmamız gereken bir konu. Bence çok da yabancısı olmadığımız bir konu zaten. Fakat kitabın kurgulanma biçimi, belki bilmiyorum yani çeviriden mi, yani bilemiyorum gerçekten ama e, bir türlü ben böyle bir şey olamadım. Hmm, takip etmekte bir zorlandım. Yani çok olaylar, o karakter bana birçok nedense çok çok geçmedi. Ee, konu dediğim gibi yani konu çok etkileyici ama hani o konunun veriliş biçiminden ben çok şey almadım. Yani çok akıcı gelmedi, çok fazla çok fazla etkilendiğimi açıkçası söyleyemeyeceğim. Çok karışık geldi bana olaylar, zamanlar, yerler. Ee, o yüzden pek sardığını söyleyemeyeceğim. Ee, galiba anlatacağım kitaplar benim bu kadardı. Hayır, bu kadar değil, pardon. Temmuz ayın nasıl geçti? <laughs> Hiç hatırlamıyorum bu kitabı, resmen yok saydım. Şunları şöyle kaldırayım. Temmuz ayında ben Orhan Pamuk'tan Benim Adım Kırmızı'yı okudum. E, Temmuz ayı için çok yanlış bir seçim olduğunu düşünüyorum. Bu kitap beni inanılmaz derecede e, yordu ve sıktı. Ben Orhan Pamuk'u seviyorum. Daha önce okumuş olduğum kitaplarını sevdim. Fakat bu Benim Adım Kırmızı nedense benim için gerçekten çok zor bir okuma oldu. Dönemsel mi bilmiyorum. Benim kendi zihnimin dağınıklığı ve yorgunluğundan dolayı mı bu kitapla böyle bir şey yaşadım bilemiyorum. Ee, not almışım gene tabii ki de. Bu kitapla ilgili şey çok hoşuma gitmişti. Bu kitapta yazar eşyaları konuşturmuş. Yani Eşyalar konuşuyor, ölüm konuşuyor. Ee, kişiler okuyucuyla konuşuyor. Bence bu çok çok güzel bir şey. Ben daha önce hiç böyle bir kitap okumamıştım. Çok keyif verdi. Ee, çok güzel bir tecrübeydi. Fakat bana çok uzun ve sıkıcı ve anlamakta zorlandığım bir kitap oldu. Ee, ama gene de tabii ki de Orhan Pamuk'u çok seviyorum. Sadece bu kitap bende pek e, olmadı. E, bu da bu arada zaten kaç on beş yirmi günde falan belki anca bitirmişimdir. Bu da çılgınlarca elimde uzadı yani. Ee, ve son bahsetmek istediğim kitap da Fernando Pessoa'dan Huzursuzluğun kitabı. Ee, bu kitap yarım bıraktığım bir kitap oldu. Ee, bu benim aslında iki bin yirmi beş yılında okumayı, yani okuyup bitirmeyi planladığım kitaplardan bir tanesiydi. Fakat, e, üç yüz ellinci sayfaya kadar gelip bıraktım. Ee, şöyle bu kitap zaten hani böyle bir oturuşta okuyup bitirebileceğiniz bir kitap değil. Zaten parça parça olduğu için şöyle göstereyim. Ee, hani ara ara açıp okusanız da olabilecek bir kitap. Ee, benim aslında altını çizdiğim çok fazla yer oldu. Çok, e, hoşuma giden şeyler oldu. Ve bu kitapla alakalı aslında şunu beğendim. Yazarın hayata dair, e, ve mutsuzluğuna dair, huzursuzluğuna dair hislerini o kadar çıplak bir şekilde vermiş ki çok hoşuma gitti. Yani bazı duygu ve düşüncelerini benim de daha önce aslında hissetmiş olduğum ya da böyle benzer, benzer hissettiğim şeyler oldu. O yüzden o anlamda okuması güzeldi. Ee, çok işte kıvırdığım, altını çizdiğim, böyle düşündüğüm, e, kısımlar vardı. Fakat bu kitap bana çok uzun geldi. Yani bu temada bir kitabın bu kadar uzun olması beni çok fazla yordu açıkçası. Ee, belki hayatımın dönem olarak, e, motivasyona daha çok ihtiyacımın olduğu belki bir dönemde işte bu okul dersi vesaire falan noktasında, e, belki o anlamda beni zorlamış olabilir. E, tekrar devam edebilir miyim? Edebilirim. Hani böyle kitabı hani nefretle falan kapatmadım. Hiç öyle bir şey yok. Sadece fazla geldi artık. Hani bu, bu ruh halini okumak bana fazla geldi. Ee, ara ara evet açıp okuyabilirim ama çok kısa bir zaman içerisinde okuyacağımı düşünmüyorum. Fakat yazarın duygularını ifade etme, e, biçimini dediğim gibi çok sevdim. Bazen bazı duyguları hissetmiş olmakta yalnız olmamamız ve bunu görmemiz, yani bizim hislerimizi bir başkasının da yaşamış olduğunu görmek bazen iyi hissettirebiliyor ya. Ee, öyle bir şeydi. Okuduğum kısımları sevdim. Ee, ama dediğim gibi bana fazla geldi. Ee, benim okuduğum kitaplar böyleydi. Ee, şöyle bir kısmını göstereyim.
Em, şöyle yapalım. Diğerlerini de olmazsa ekrana koyarım. Ee, biraz kusura bakmayın, böyle dediğim gibi nedensiz bir duygusallık içindeyim bugün ve biraz zihnimin dağınık olduğu bir gündeyim. Ama bu videoyu da daha fazla uzatmak istemedim açıkçası ki, e, Eylül okumalarına geçebileyim. Eylül için açıkçası herhangi bir şu anda plan yapmadım. E, Türkiye'den de bu arada o aldığım alışveriş, e, videosundaki kitapların tamamını getiremedim ne yazık ki valizde kilo sınırından dolayı. E, Ekim'de inşallah kitaplarımın devamı gelecektir. Getirdiğim kısımlar zaten o videonun sonunda da göstermiştim ya, hani en öncelikle, e, bunları okumayı planlıyorum diye. Eylül ve Ekim aylarında okuyacağım kitaplar onlardan birisi olacak. Yani onlardan olacak daha doğrusu. E, şu anda herhangi bir kitap yok. Başlamadım. Bu videodan sonra büyük bir ihtimalle seçeceğim hangi kitapla devam ettiğimi. Böyle, e, umarım hoşunuza giden, beğendiğiniz bir video olmuştur. Siz neler okuyorsunuz ya da bu anlattığım kitaplarla alakalı bana katıldığınız ya da katılmadığınız düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Eğer abone değilseniz kanalıma abone olursanız da beni mutlu edersiniz. Bu arada kanala hype özelliği gelmiş. Hype da eğer o tuşa bastığınız zaman, e, bu video, bu video bu konularla ilgilenen kişilerin karşısına çıkacak. Yani kitap videosu izlemeyi seven kişilerin karşısına çıkacak gibi anladım. E, o yüzden o anlamda da kanalımın büyümesine yardımcı olmuş olursunuz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.